Babam hala gelmedi.
Biraz daha sabret kızım, neredeyse gelir.
Ama anne ben çok acıktım.
Az daha bekleyelim yavrum, gelir şimdi.
Selamün aleyküm. Oo Kazım Efendi, nasılsın bakalım? Ne o, gidiyor musun?
Tarla işte. Yemek de yememiştim. Gitmem lazım.
Gidersin Kazım Efendi, gidersin. Yoksa ben geldim diye mi?
Olur mu hiç hocam? İş güç yani, sonra yemekte beklerler.
Otur hadi otur. Ufak bir şey anlatacağım. Sonra hemen gidersin.
Anlat hocam. Kulağımız sende.
Bilirsiniz, ayakkabıları ters çevirip ırgalamak sünnettir. Az önce camiden çıkarken ayakkabılarımı ters çevirip ırgaladım. Bir de ne göreyim? İri bir böcek hızla uzaklaşıp gitti. Bu böcek ne bileyim bir akrep, bir çıyan olabilirdi. Düşündüm de Allahu Teala o kadar çok merhametli ki